Ve arkadaşlar sahibinden satılıkta da bir paralel evren yaşanıyor. Manchester City yönetimi takım Şampiyonlar Ligi finalinde kaybettikten sonra Pep Guardiola'yı kovmaya karar verdi ve tüm takımı da satılığa çıkarmaya karar verdi. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir sahibinden satılık videosuyla beraberiz. Benim adım Gürkan. Farklı bir giriş yapayım dedim. Yani tanımıyorsanız hoş geldiniz. Şimdi görüyorsunuz takımı. Konseptimiz nedir? Sahibinden satılık. Sahibinden satılıkta tüm oyuncular satılık listesinde, transfer listesinde ve ne teklif gelirse gelsin kabul etmek mecburiyetindeyiz. Ne kadar düşük olursa olsun fark etmiyor. Oyuncular satıldıktan sonra ara transfer dönemine kadar simüle ediyoruz elimizde kalan takımla beraber. Ara transfer döneminde takımı toparlamaya çalışacağız. Zaten başlangıçta 185 milyon euro bütçesi var Manchester City'nin. Eğer Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkmış olursak ara transfer döneminde tek sezonda bakalım Şampiyonlar Ligi'ne burada ulaşabilecek miyiz? İlk teklif Zinchenko'ya geldi PSG'den 36.9 milyon. Zinchenko'cum güle güle. Paris Saint-Germain yeni iki numarasını tanıtıyor. İkinci teklif genç oyuncumuz, genç stoperimiz Eric Garcia Parma'dan 10.4 milyon euro. Güle güle Eric Garcia. Real Madrid Rodri için Federico Valverde'yi veriyor. Artı 1.7 milyon bence gayet mantıklı ve güzel bir teklif. Teklifi kabul edelim ve yetki vereceğim Ernesto diyorum, <laughs> Federico Valverde bakalım gelecek mi? Garcia satıldı. Valverde de kabul etti. Valverde'yi o zaman teklifi kabul et diyeceğiz. Rodri de gidecek mi? Kesinleşecek mi? Onu bekleyeceğiz. İlkay Gündoğan'a şimdi Bayern geliyor. Bayern biliyorsunuz sürekli Dortmund'dan oyuncu almayı sever ama ilk defa farklı bir yerden eski bir Dortmundlu'yu alıyor. Daha önceden öyle bir şey olmuş muydu acaba? Farklı bir takımdan aldıkları olmuş muydu? Eski Dortmund'da oynayıp da Bayern'de oynamamış bir oyuncuyu. O da merak konusu. Rodri gördüğünüz gibi Real Madrid'le anlaşmış. O yüzden gitti. Haber gelmedi bize ama Valverde onun yerine bizim takımda şimdi. Manchester United Ruben Dias'ın serbest kalma bedelini ödüyor. 133 milyon tam. İlkay Gündoğan'ı görüyorsunuz. İlkay Gündoğan kesinleşti. Güle güle İlkay. Mahrez'e teklif var şimdi Everton'dan. 50 milyon. Güle güle Mahrez. Ruben Dias da kesinleşti görüyorsunuz. Ruben Dias da formayı giymiş. Kırmızı oldu. O da gelir gelmez. Aha, Kevin De Bruyne Real Madrid geldi şimdi. Maşallah 168 milyon. Real bizi sömürüyor. Teklifi kabul et diyoruz. Bakalım KDB gidecek mi? Finalde gözyaşlarını tutamadı. Sakatlandı. Mahrez'in satıldığı haberi de geldi. Top sektiriyor Mahrez gördüğünüz gibi. O da finalde inanılmaz bir gol kaçırdı son anlarda, çok yakındı. Bayern şimdi Cancelo için geldi. Kabul ediyoruz 61 milyon. Hep ilk 11 düzeyindeki oyuncularımız gidiyor. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi Kevin De Bruyne de topunu sektirmiş. Güle güle diyoruz kendisine. Cancelo da netlik kazandı. 3 numarayı almış Bayern'de. Şimdi Gabriel Jesus'a teklif var. Gabriel Jesus'u Roma istiyor. Farklı bir kulüp. 64 milyon.
Bye bye Gabriel Jesus. Ake'ye teklif var 30 milyon stoper. Atalanta. Fernandinho için teklif var 13,5 milyon. Hepsi gidiyor abi. Hepsi gidiyor. Phil Foden'a şimdi teklif var. Jesus satıldı. Kesinleşti o. Phil Foden için bize Højbjerg'i veriyorlar. İkisi de 83'lük ama yani Foden 20 yaşında. Teklifi kabul. Ake'nin de satıldığı haberi geldi. O da 2 numarayı kapmış. Kyle Walker'ı Liverpool istiyor şimdi 35 milyona. Lan Liverpool Højbjerg teklifi kabul etti. Biz de kabul edince muhtemelen Foden da gitmiş olacak. <laughs> Aynen öyle. Foden satıldı direkt, görüyorsunuz. Fotoğrafını bile çektirmiş. Heung-min Son Harry Kane'in arasında. Walker da Liverpool formasını giymiş, pozunu vermiş. Fernandinho'ya bir de Atalanta geldi. Fernandinho diğer takıma Frankfurt'a daha gitmedi henüz. Ve Fernandinho Atalanta'yı kabul ediyor. Görüyorsunuz. Ferland Mendy'ye şimdi teklif var. 23,5 milyon. Sanırım satabileceğimiz bir tek oyuncu kaldı. Ferland Mendy olursa transferler bitiyor ve Mendy satıldı. Takımda artık rezervden pardon yedek oyuncudan başka oyuncu kalmadığı için daha kimse satılamayacak. Görüyorsunuz kadromuzu. Sterling, Agüero, Torres, Silva, Valverde, Højbjerg. Bunların ikisi gelmesi iyi oldu aslında takasta. Sol bekimiz şimdi kalmadı, sağ bekimiz kalmadı. Üçlü defansa geçelim olmadı daha garanti olması için. Agüero artı Delap forvetler bu şekilde. Sandler stoper oynayacak. Torres sağ kanat. Valverde burada MO olsun. Højbjerg MDO. Tamam, takım böyle. Ederson'un kalması iyi aslında. Muhtemelen gruplarımızdan çıkabileceğiz Şampiyonlar Ligi'nde diye tahmin ediyorum ve bütçemiz 1 milyara gelmiş gibi görünüyor. Yani gelmemiş de neredeyse maaş bütçesini sıfırlarsak 800 küsür milyonumuz var diyelim maaş bütçesiyle beraber. Şimdi arkadaşlar acaba bu takım kaçıncı bitirebilecek? Ara transfer döneminde göreceğiz. Şampiyonlar Ligi grubumuz belli zaten. Porto, Olympiakos, Marsilya. Ocak 1'e geçelim. Bakalım durumumuz ne olacak? Ara transfer dönemine geldik. Bakalım durumlar nasıl? Premier Lig ikinciyiz. Sadece Liverpool'un 2 puan gerisindeyiz. O elimizde kalan 64'lük forvet bir de 69'luk stoperle beraber. Forvet 66 olmuş. Sandler de 71 olmuş. Ederson 2 overall artmış. Fena değil. Fena değil takım. Oo, Agüero'ya bakın. Gol kralı. Taşımış kral. 16 gol. Sterling'in 9'u var. Foden da Tottenham'da coşturuyor. 12 gol atmış. Asist krallığında Bernardo Silva 3. En iyi kalecide de Ederson 4. Ama neredeyse lider. Ama asıl merak ettiğimiz konu Şampiyonlar Ligi'nde gruplarımızdan çıktık mı? Bakıyoruz. Çıkmışız. Juventus'la eşleşmişiz. Grubu lider tamamlamışız ama biraz zorlanmışız gibi. Görüyorsunuz 4 puan fark Olimpik Marsilya. Bizi Olympiakos bir kez yenmiş. Porto bir de yenmiş. Biraz riskliymiş. Ama şimdi arkadaşlar şölen başlasın. 871 milyon diyor. İlk transferimize geldik. Harry Kane. Forvet için arkadaşlar. Harry Kane'in ayrılması garanti gibi görülüyor Tottenham'dan bu sezon, bu yaz. O yüzden Manchester City hemen yapışsın.
215 milyon. Aslında Chelsea alsa Harry Kane'i daha mantıklı olur gerçekte onlar için. Timo Werner berbat. 174 milyona getiremiyoruz. 200 milyon euroya Harry Kane Manchester City'li oluyor. Premier Lig'den toplamaya devam. En iyileri toplamaya devam. Virgil van Dijk. Onlar bizden Kyle Walker'ı almayı biliyorlardı. 120 milyon teklif ediyoruz. 196 istiyor kulüp. 156 milyona bağlıyor muyuz? Bağlayamıyoruz. Ama 180 milyona bence getiriyoruz Virgil van Dijk'ı. Geliyor. Sadece Premier Lig'in en iyileri değil, dünyanın en iyileri de lazım bize. Lionel Messi artık Barcelona'dan ayrılacak mı bilmiyorum ama 120 milyon yeter mi? Yetmiyor, 163 milyon. Yeni sağ kanadımız 143 milyona Lionel Messi oluyor mu? Oluyor. Orta saha denince onun ismi akla gelir arkadaşlar. Özellikle defansif orta saha. 80 milyona N'Golo Kante'yi alacaksın ki Şampiyonlar Ligi'ni sana kazandırsın, diğer takıma kazandırmasın. 117 milyon istiyorlar. 107 milyona N'Golo Kante la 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 geliyor. En iyilerden devam. Kariyerin sonlarında ama hala en iyilerden arkadaşlar. İkinci stoper Sergio Ramos 40 milyon. John Stones'u istiyorlar. Yalnız ben John Stones'u yedek tutmak istiyorum. O yüzden vermeyeceğim. 45 milyon mantıklı olabilir. Hadi bakalım. 50 milyon istedi Zidane. Zidane sen hala orada ne yapıyorsun? 50 milyon okey. Yani şimdi bir de Neymar'ı almasak olmaz bence. Neymar'a da geldik. Onu da merkez ofansif orta saha oynatmaya çalışacağım. 180 milyon, 225 milyon istediler. Parayı gördüler tabii. Neymar kral sen de gel sonunda tekrar bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşa ya. 212 milyona okey diyeceğim. Ve transferleri de bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Yani bu takım şimdi Şampiyonlar Ligi'ni kazanmazsa ben istifa ederim abicim. Şuna bakın. 4 tane 90'lık oyuncu aldım. 90'ı geçen oyuncu. 2 tane de 88'lik oyuncu getirdik. Ve ilk maça da ilerledik şimdi. Piemonte Calcio. Cristiano Ronaldo vs Messi. Edin Visca'yı almışlar. Kaptan yapmışlar sağ kanatta. Ya şuna bakın. Enteresan. Hızlı simüle et. İlk maç deplasmanda 2-1 alıyoruz. Agüero ve Agüero. Rövanşta Chiellini abim almış kaptanlığı bu arada Visca'dan. Ama takım hemen hemen aynı galiba. Bizde de eksik yok. 2-1'in üstüne avantaj bizde. İç sahada 4-1. Messi, Kane, Valverde ve Agüero. Bir sonraki rakip Lazio şimdi. Yine bir İtalyan takım. Lazio'yu görüyorsunuz. Ama çok zorlayacaklarını sanmıyorum deplasmanda. 3-5, 2. Laporte kırmızı kart yedi. Agüero, Kane. Laporte'un yerine John Stones oynuyor şimdi rövanş maçında. İç sahada. 1-0 oluyor, bizim oluyor. Messi tek golle rahat geçmişiz. Yarı final eşleşmelerine gelin arkadaşlar. Real Madrid Chelsea, Manchester City Bayern. Gerçektekinin aynısı. Burada Real Madrid ilk maçı almış Chelsea'ye karşı. Bayern de bizi sömürdü. Real Madrid de bizi sömürdü. Gerçekte de Chelsea Manchester City'yi devirdi finalde.
Çok güzel bir rastlantı oldu. Agüero acayip yorgun. İlk maç iç saha. Bayern Münih'e karşı görüyorsunuz bizim oyuncumuz kim vardı? Cancelo vardı. Oynuyor. Bizden başka kim gitmişti buraya? Ferran Torres mi gitmişti? Neyse oynamıyor. Sadece Cancelo oynuyor. Maçı simüle diyoruz. İç sahada 3-1. Goretzka gol atmış ama Messi, Kane atmıştı. Aradaki golü göremedim. Şimdi yukarıda gidemiyorum. Takım oldukça yorgun yalnız. Yani yaşlı oyuncuları almanın dezavantajı o. Aynı kadro onlarınki. 3-1. Deplasmanda da 2-1 yeniliyoruz ama geçiyoruz. İlk defa yenildik. İlk defa yenildik. Müller 83'te atmış, yetmemiş. Sterling, Gnabry. Ve arkadaşlar sahibinden satılıkta da bir paralel evren yaşanıyor. Chelsea Real Madrid'i elemiş. İkinci maçı 3-1 almış Chelsea. Görüyorsunuz. Yani yazsanız biçseniz böyle olmaz. Bugün ayın 29'u. Burada da ayın 29'unda final. İnanılmaz bir durum. Yalnız final maçına geçmeden hemen şöyle bir Premier Lig'de ne oldu ona bakalım. Açık ara şampiyon muyuz? Yo, 7 puan farklı şampiyonuz ama Liverpool'u geçmişiz. Sadece 2 mağlubiyet, en çok gol atan, en az gol yiyen takımız. Ve şöyle FA Cup'ı da aldık mı? Aston Villa'ya karşı onu da almışız. Aston Villa finale gelmiş. Biz United yarı finalde yenmişiz. Carabao Cup onu da almışız Tottenham'a karşı. Liverpool'u burada yarı finalde elemişiz. Her şey bizim oldu ya. Şampiyonlar Ligi'nde alırsak. Avrupa'yı kim almış? Oo! Avrupa'yı da Villarreal alıyor. Şaşırtıcı, şaşırtıcı. 2-1 bir de. Hani penaltıları sayarsanız 2-1 bitti o maç. Premier Lig'de 3 tane gol kralı var. Agüero ile beraber Wood ve Mane. Onun haricinde Harry Kane'in 20 golü var. O 6. 7. olmuş. Jimenez asist kralı. Bernardo Silva 36 maça çıkmış. 7 asist sadece. En iyi kaleci Ederson. Toplam verim 6 asist Ederson'dan. Hey maşallah. Ve 32 gol 4 asist. En verimli oyuncumuz 38 gole katkıyla Agüero oluyor. Sterling 36 gole katkı. Harry Kane de 34-35 gole katkıda bulunmuş. Lionel Messi de geldiğinden beri fena değil yani. 18 gole katkı 33 maçta gayet iyi. Neymar da 7 gol 6 asist. O da fena değilmiş 29 maçta. Kadromuz dehşet. <laughs> Bu kadroyla acaba Chelsea'yi şimdi yenebilecek miyiz? Bu maçı kendim oynayacağım. Rakip Pulisic, Werner, Ziyech. Ziyech bugün oynamadı. Havertz, Jorginho, Havertz orta sahada oynuyor Kante'nin yerine. Ve beşli defans yine. Zuma yoktu. Romagnoli'yi getirmişler. Kalede Kepa var. Mendy'ydi değil mi? Oynayan kalecinin adı. Galiba Mendy'ydi. Bu final Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanacak. Bu formalar daha güzel olurdu aslında. Bugün ikisi de mavi giydiler. Çok saçmaydı. Biz deplasman formamızla sahaya çıkacağız. Oyna diyelim. Finale geçelim. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Didier Drogba tifosu. Chelsea Manchester City finali inanılmaz. Yani çok acayip bir rastlantı oldu. Ben Real Madrid'in geçeceğini düşünüyordum. İlk avantajı onlar aldıkları için hani rahat bir şekilde geçerler diye tahmin ettim. Kevin De Bruyne'lı. Onlara başka kimi satmıştık? Sağlam bir Ruben Dias'ı mı? Yok. Neyse biliyorsunuz arkadaşlar, ben şimdiden unuttum. 40 dakikadır çekim yapıyorum. 2 dakikada unutuyorum. Hadi bakalım.
Aha, Valverde araya girdi. Güzel, çok iyi. Orada Agüero ilerlemedi yalnız. Şimdi hata açtık sanki. Harry Kane, Lionel Messi, Agüero kankasına kesemedi. Kesemedi ama olmadı. Harry Kane fake attı. Agüero, Neymar, Neymar olmadı. Bir daha dene, bir daha dene Neymar, bir daha dene. Oy! <laughs> Plase gol. Burada çok acayip paralel evrenler yaşanıyor. Chelsea'nin teknik direktörü Thomas Tuchel ve burada Neymar eski talebesi. Onunla bir finali kaybettikten sonra şimdi ona karşı oynuyor. Görüyorsunuz. Üf, mükemmel bir plase. İyi geldiler. Pulisic. Pulisic'in pası Ederson. Sıkıntı yok. Werner zaten berbat ya. Çok tehlikeli. Şimdi Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Sergio Ramos ya. Tecrübe konuşuyor. Burada bence bir kontra hatamız var. Direkt zaten geldi Raheem Sterling'e ama Werner enteresan işler. Tehlikeli paslar. Ama şimdi çıkan biziz. Lionel Messi. Neymar'dan aldı. Lionel Messi. Yürü. Messi. Havertz'i geçer mi? Geçiyor. Geçiyor. Lionel Messi. Döndü. Çok iyisin Messi. Sen neyin nesisin? Agüero. Ona da bir kupa kaldırtalım ya. Ayıp ettiler çocuğa. Agüero. Harry Kane. Tabii ki engellenen şutlar. Oo, Valverde'ye bak lan. Güzel. Agüero. Valverde. Kane'e biraz açığa gitti o top. Lionel Messi yalnız sol ayak ama iyi kontrol edemedi ya. İlk yarı 1-0 bitiyor. Arkadaşlar yani Pep'in işine karışmak gibi olmasın ama 3-5-2 oynasaydı diyormuşum belki şampiyon olurdu. Bakınsana adamların şutu yok. Bizim pas oranımız %93. 6 tane şutumuz mu vardı? Sergio Ramos, N'Golo Kante. Onu iyi buldu. Şimdi Agüero, Kante, Kane pardon ne Kante'si? Neymar Junior. Asist de yapıyor mu? Yapamıyor. Kepa kurtardı. Kepa kurtardı şimdi. Lionel Messi. Messi, Neymar, Kane ve pardon Kante. Kante Kane. Çok karıştırıyoruz. Ama bu sefer Kane döşüyor. Harry Kane 2-0. Kante'den asist aldı. 2-0 Manchester City. Timo Werner, Kante bırakmıyor Kante. Werner kalkaya, Laporte. Şimdi Messi kaçıyor. Laporte'dan Messi'ye top. Messi güzel. Kontrolü iyi. İçeride adam bekliyoruz yalnız. Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi kaptırmadı. Yaptı ortayı. Harry Kane'in rövaşatası gol olmuyor tabii. Vuramadı. N'Golo Kante orta sahada söktü. Sonuncu dakika. Agüero'ya bir gol attırmamız lazım diyeceğim de ah ah hem kaçmadı hem de o pas nasıl öyle gitti bilmiyorum.
Mason Mount. Hocam bitir. Bitir. 2-0. Yani burada Pep Guardiola'dan farkımız işte ortada arkadaşlar. 2-0 Manchester City Chelsea'yi çok rahat şut çektirmeden alıyoruz. Ve Manchester City, yeni Manchester City bu şekilde seviniyor. Ve Lionel Messi 16 numarayı almış. Lionel Messi yeni takımıyla Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu tekrar yaşıyor burada. Arkadaşlar çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Like butonuna da basarsanız mükemmel olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.